Bu bizim üç katlı kovanın yanındaki kovan. Oğula gitmiş. Şimdi bundan şu arka tarafta arka tarafta bir kovan var. Ona bölme aldım. Bu arıyı oğuldan nasıl vazgeçireceğiz? Onun çalışmasını yapacağız. Şöyle üstlüklü bir arıydı bu. Ee, içinde meme çok. Memeleri ayıkladım. Evet, bakalım şimdi kovanın başına geçelim. Evet, önce meme temizliğini yapıyoruz. Evet, ne yaptık şimdi? Aralara ham petek koydum. Arıya iş vermiş oldum. Bir hafta sonra tekrar kontrol edeceğiz. Yine devam ederse artık başka bir çare düşünürüz.
Koyacağız mı buna çıta?
Ne?
Çıta koyacağız mı?
Duruma göre abi bakalım. Evet. E, şimdi bu kovan oğula gitti. Verim çok güçlü. Bu kovandan şöyle bir bölme aldım. Memelerde de şimdi yine tarama yapacağım.
Ee, şimdi Adem abi kapağı bir açabilir misin ya? Bunda e, ana ızgarası yok. Ana ızgarası yok ama ben şöyle doğal ana ızgarası yaptım. Sadece şurayı şuna yavru olduğu için araya aldım. Diğerlerini farkındaysanız aralık bıraktım. Böyle bir durumda arı bunu kabartacak ama ana gelip buraya şunlara ve şunlara yavru atmayacak arkadaşlar. Evet, hemen kapat Adem, Adem abi. Evet arkadaşlar, yaptığımız yöntem ne? Alttan bir kendi çıtası kapanmadı. Bir kendi çıtası kapanmadı abi. Heh, şimdi kapandı. Bir kendi çıtası bir ham petek. Bir kendi çıtası bir ham petek. Bir kendi çıtası bir ham petek şeklinde altı döşedim. Yine katımızı attık. Bakalım oğuldan vazgeçirebilecek miyiz? Şöyle yine bir bölme aldım. beş çıtalı bunun içerisinden çektim. Arıyı bu ara ne yapmış olduk? Yavrulu çıtalarını çekerek ya, zayıflatmış da olduk. Evet arkadaşlar. Durum bu. Arı güzel çalışıyor. Ee, verim verim güzel. Adem abi de çalışıyor orada. Ee, hava kapalı.
Teşekkür ederim.
Şey, hava kapalı olduğu için arı sarıyor. Gelmek zorundaydık. Ee, bakalım yağmur yağmadan inşallah bütün arılara bakıp sağ salim gideriz diye düşünüyorum. Şimdilik de bu kadar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Evet.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.